Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Bugün sizlerle Kur'an-ı Kerim'de geçen, sevgili Peygamber Efendimizin hadislerinde geçen Hasbünallahu ve ni'mel vekil duası üzerinde durmak istiyorum. Her türlü zorluk, sıkıntı ve istekte Hasbünallahu ve ni'mel vekil okunur. Hasbünallahu ve ni'mel vekil tevekkülün zirvesidir. Hasbünallahu ve ni'mel vekil, Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Kıymetli dostlar, Hasbünallahu ve ni'mel vekil duasının, hatta ayetinin fazileti, sırları ve faydaları üzerinde durmak istersek şunları söyleyebiliriz. Her türlü zorluk, maddi ve manevi sıkıntı, borcu olan, musibet, bela ve kötülüklerden muhafaza için okunur. Tesiri oldukça fazla ve etkili olan dualardandır. En kuvvetli ve tesirli bir zikir olan Hasbunallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir zikri, faziletleri ve sırları hakkında rivayet edilen hadisler ve İslam alimlerinin görüşlerinden birkaçını aktarmak istiyorum. Pekala, Hasbünallahu ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir ne demektir? Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O ne güzel vekil, ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Kıymetli dostlar, bu dua ile ilgili Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizden herhangi biriniz büyük bir hadise, büyük bir olay ile karşılaşırsa, nasıl elem, keder, dert, bela, düşman ile karşılaşma gibi büyük bir olay ile, büyük bir dert ile karşılaşır ise Hasbunallahu ve ni'mel vekil duasını okuyunuz. Cenab-ı Allah düşmüş olduğunuz belayı sizden uzaklaştırır. Yüzüncüde ni'mel mevla ve ni'mel nasir diye ilave ediniz. Ne demek ni'mel mevla ve ni'mel nasir? Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Evet. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir.
100 defa okumayı ve 100. de ni'mel mevla ve ni'men nasir demeyi Peygamberimiz öğütlüyor. Allah Resulü sevgili Peygamberimizin tavsiyesine uymalıyız. Keşke sevgili Peygamberimizin tavsiyelerine emir olarak anlasak, emir olarak anlayıp uygulasak, değil mi dostlar? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, ne güzel vekildir. Allah'a dayanıyorsun, Allah'a tevekkül ediyorsun. Allah kendine dayananı, kendine güveneni yarı yolda bırakmaz dostlar. Ancak güçlü bir iman gerekiyor. Allah'a tam inanmak gerekiyor. Allah'ın gücünü ve kuvvetini tam inanmak, tam teslim olmak gerekiyor. Bu da iman işi. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ فَزَادَهُمْ اِيمَانًا وَقَالُوا حَسْبُنَا اللّٰهُ وَنِعْمَ الْوَكِيلُ. Sadakallahul azim. Onlar ki bazı kimseler kendilerine insanlar size karşı toplandılar, onlardan korkun dediklerinde bu onların imanını artırdı. Ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Bu ayetin iniş sebebini biraz sonra açıklamak istiyorum dostlar. Konu ile ilgili birkaç örnek vermek istiyorum. 1. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılma olayı. 2. Uhud'un intikamını almak için Mekkeli kafirlerin ordu hazırlamaları. 3. Sevr mağarasında Hz. Ebubekir ile sevgili Peygamberimiz beraberler iken iki kişinin üçüncüsü Allah olunca korkulur mu demesi Peygamber Efendimizin. 4. Hz. Musa Aleyhisselam'ın Kızıldeniz'i yarması olayı. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın Hasbünallahu ve ni'mel vekil, Allah bana yeter, o ne güzel vekildir olayı şöyle gerçekleşti. Babililer elleriyle yaptıkları putlara, heykellere tapınan sapık bir toplumdu. Özellikle insanlık tarihinin en kanlı diktatörlerinden biri olan Nemrut zamanında putperestlik belası korkunç boyutlara ulaşmış ve Nemrut da kendisi putlaştırıp heykellerini tapınağa koydurmuştu. Nemrut da kendini tanrılaştırmıştı. Babililerin bayram şenliği için şehrin dışına çıktıkları bir gündü. Hz. İbrahim Aleyhisselam onların tapınağına gitti ve biri hariç heykellerin hepsini kırıp paramparça etti. Kırdığı putların hepsini yerlere serilince en büyük put olan büyük putun eline baltayı bıraktı. Bayram dönüşü tapınaklarına koşan Babililer putlarının paramparça olduğunu görünce çılgına döndüler. Ve bunu ancak İbrahim yapmıştır diye Nemrut'a şikayet ettiler. Nemrut bu durum üzerine halka ve görevlilere derhal odun taşıyıp büyük bir ateş yakmalarını emretti. Ve Hz. İbrahim'in ateşte yakılanarak cezalandırılacağını haber verdi. Halkın ve görevlilerin günlerce taşıyıp kalenin yakınına yağdıkları odunlar her taraftan tutuşturulunca korkunç alevler her tarafa yayıldı. Ve aşırı ısıdan havada uçan kuşlar bile ölmeye başladı. Hz. İbrahim'i ateşte atmakla görevli askerler aşırı ısıdan dolayı ateşe yaklaşamayınca mancınıkla atılmasına karar verildi ve o hüzünle geri döndüler. İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılma günü gelmişti. Halk toplanmış seyir bakıyordu. Çok sıcak olduğu için ateşin yanına yaklaşılmıyordu. Mancınıktan atılma kararı verilince İbrahim Aleyhisselam mancınıka bindirildi ve sallanarak ateşin orta yerine atıldı. Herkes gözlerini kapattı. Nasıl yanacak diye merak ediyorlardı. İşte o anda Cebrail Aleyhisselam yetişti. Ey İbrahim, ne olur bana izin ver, seni kurtarayım dedi. Hazreti İbrahim onun yardımını kabul etmedi. Cebrail Aleyhisselam o halde Allah'a yalvar dedi. Can pazarının yaşandığı o anda genç bir delikanlı olan Hazreti İbrahim, Allah'ın benim halimi bilmesi yeter dedi. Allah şu anda benim ateşe atıldığımı biliyor mu? Biliyor. O zaman ben kimseden yardım istemiyorum dedi. Allah bana yeter dedi. Rabbim ister yaksın ister kurtarsın dedi.
İbrahim Aleyhisselam ateşe mancınık atılınca işte tam o anda ateşe doğru düşerken, ateşin orta yerine düşerken Cenab-ı Hak ateşe emretti. Ya naru kuni berden ve selame. Enbiya 69. ayet. Ey ateş, İbrahim için serinlik ve esenlik ol. Evet, mancınıkla fırlatılan Hazreti İbrahim ateşin tam ortasına düştü ama düştüğü yer Allah'ın izin ve inayetiyle yemyeşil çimen oldu. Yerden tatlı serin su fışkırdı ve ateş Hazreti İbrahim'in sadece el ve ayak bağlarını, iplerini yaktı. Evet dostlar, İbrahim Aleyhisselam'ın imanı böyleydi. Güçlü bir imanı vardı. Sebeplere takılmıyordu. Sebepleri de yaratan Allah'a yönelmişti. Beni ancak buradan Allah kurtarır diyordu. Hasbünallah ve nimel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Kıymetli dostlar, hasbünallahu ve nimel vekil, Allah bize yeter demektir. Hasbiyallahu ve nimel vekil, Allah bana yeter demektir. Evet. Diğer bir olayı anlatalım kısaca. Uhud Savaşı'nda kafir müşrikler yenilmişti biliyorsunuz. Bunun intikamını almak için komutanları Ebu Sufyan ayrılırken gelecek yıl Bedir'de buluşalım diye meydan okudu Peygamberimize ve askerlerine. Çünkü Uhud'da çok kötü yenilmişlerdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in emriyle Hazreti Ömer de Ebu Sufyan'a cevap verdi. İnşallah Allah dilerse demektir. Ertesi yıl Mekke'den çıkan müşrik ordusu bir ordu hazırlar. Merru Zehran denen yere gelince komutanları Ebu Sufyan'ın içine korku düştü. Ve geri dönmek istedi. Ancak korktu da kaçtı denilmesinden korkuyordu. Savaşmadan geri döndü, kaçtı bu derler diye de korkuyordu. Utanıyordu. Ama savaşmaya da göz alamıyordu. İşte tam o esnada Nuaym bin Mesud denen bir kişi Medine'ye doğru gidiyordu. Nuaym henüz Müslüman olmadığı için Ebu Sufyan ona şöyle bir teklifte bulundu. Eğer Müslümanları korkutup Bedir'e gelmelerine engel olursan sana 10 deve vereceğim dedi. Nuaym teklifi kabul edip acele Medine'ye geldi. Bir deve, bir araba, bir taksi parası dostlar. Peygamberimizi ve sahabeleri Bedir seferi için hazırlık yapmakta olduklarını gördü Nuaym. Müslümanlar da hazırlık yapıyordu. Başta Peygamberimiz olmak üzere.
Nuaym Müslümanlara şöyle seslendi. Sakın Bedir'e gitmeyin. Çünkü Mekkeliler, Ebu Sufyan ve adamları büyük bir ordu toplamışlar. Sizi bekliyorlar. Eğer giderseniz birini sağ kalmaz. Hepinizi öldürürler. Çünkü çok kalabalıklar, çok güçlüler dedi. Güya Peygamberimizi ve Müslümanları korkutmaya çalışıyordu. Bunun üzerine Peygamberimiz ve sahabeler ne dediler? Hasbünallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Evet, bunu söylediler ve Bedir'e doğru yola çıktılar. Yüce Allah'ın son peygamberi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i ve onun yetişmiş kişilik seçkin sahabesi, o yüce sahabe efendilerimiz, yıldızlar kadar pak, temiz o sahabe efendilerimiz hep beraber hasbünallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. Allah'a dayandılar. Allah'a güvendiler. İşte bunun üzerine dostlar şöyle bir ayet-i kerime nazil oldu. Allah şöyle bir ayet gönderdi. Ali İmran suresi 174. ayet. Bu söz üzerine kendilerine hiçbir zarar, yara bere dokunmadan Allah'ın bol nimetiyle geri yani Medine'ye döndüler. Bu davranışları ile Allah'ın rızasına da uymuş oldular. Allah büyük fazilet sahibidir. Bugün biz de herhangi bir olay karşısında, herhangi bir zorluk, güçlük karşısında dostlar, hasbünallahu ve ni'mel vekil, Allah bana yeter. Hasbiyallahu ve ni'mel vekil, Allah bana yeter. Hasbünallahu ve ni'mel vekil, Allah bize yeter dersek, hiç kuşkusuz Allah bizlere de yardım eder. Hep yardım etmiştir. Allah kendisine dayananları yarı yolda bırakmaz. Kısaca başka bir olayı da hatırlayalım dostlar. Hepimizin bildiği bir olay. Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret edecektir. Yine müşrikler, kafirler kim Muhammed'in başını getirirse ona deve vereceğiz dediler. Yüzlerce deve vereceğiz dediler. Herkes her yeri Peygamberimizi arıyordu. Peygamberimiz yol arkadaşı, hicret arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ile beraber Sevr mağarasına sığındılar. Orada belli bir süre kaldılar. Ancak çok iyi iz takip edenler Çölde, sıcakta, izlerin kaybolmasına rağmen çok iyi bilen izcileri parayla tuttular. Ve sevgili Peygamber Efendimizin bulunduğu Sevr mağarasının ağzına kadar geldiler. Hazreti Ebubekir telaşlandı. Ya Resulallah geliyorlar dedi. Ne yapacağız dedi. Sevgili Peygamberimiz ne dedi? Ya Ebubekir, biz burada sen de ben varız. Üçüncüsü kimdir? Üçüncüsü Allah'tır. Üçüncüsü Allah olduğu yerde korkulur mu dedi. Allah bize yeter dedi. Korkma ya Ebubekir dedi. Ve gerçekten Allah mucizeler yarattı dostlar. Güvercin yavru bıraktı. Örümcek Sevr mağarasını ağzını ördü o anda. Allah isterse kış gününde baharı getirir. Allah isterse bahar gününde kışı getirir. Her şeyin yaratıcısı Allah'tır. Bundan dolayı hasbünallahu ve nimel vekil, Allah bize yeter sözü çok önemli bir sözdür. Allah'ın çok hoşuna gittiği, kendisine tam tevekkül edildiği bir sözdür dostlar. Son bir olaydan bahsedelim. Hz. Musa aleyhisselam toplumuna dinini anlatıyordu. Ama onun karşısına Firavun çıktı ve Musa aleyhisselam inananları, halkını aldı, şehri terk ettiler. Ama önlerinde Kızıldeniz, arkalarında Firavun ve askerleri. Orta yerde sıkışıp kalmışlardı. Askerler, halk çok korktu. Şuara suresi 62. ayette bu olayı şöyle anlatıyor. Hayır, muhakkak ki Rabbim benimledir diyor Musa aleyhisselam. Muhakkak ki Rabbim benimledir. Bana doğru yolu hidayet edecektir, gösterecektir. Ve işte o anda elindeki asanı denize vur dedi. Deniz ikiye ayrıldı, yol oldu ve inananlar geçtiler. Firavun ve askerleri geçerken suda boğulup orada öldüler. Evet. Bütün bunlardan sonra sonuç olarak dostlar, her türlü zorluk, maddi ve manevi sıkıntı, borcu olan, musibet, bela ve kötülüklerden muhafaza için okunur. Tesiri oldukça fazla ve etkili olan dualardandır. Hasbunallah ve ni'mel vekil sözü, duası, ayeti. Müminlerde bulunması gerekli olan inançta tereddütsüzlük ve Allah'a sarsılmaz iman onların en büyük gücü ve başarılarının sırrıdır.
Sıkıntıda mı kaldın? Derdin mi var? O halde sen hakkıyla, seni hakkıyla koruyan, çok esirgeyen, her şeye kadir, rahmet edenlerin, merhamet edenlerin en merhametli olan Rabbül Alemine sığın. Hasbünallahu ve nimel vekil, nimel Mevla ve ni'me'n nasîr. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir de. Bundan dolayı sevgili Peygamberimiz günde 99 defa hasbünallahu ve nimel vekil deyin. 100. de ni'mel Mevla ve ni'men nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Ne demek anlamı? Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. O ne güzel vekil, ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Rabbim kendisine yönelenlerden eylesin. Rabbim kendisinden başkasını yalvartmasın. Kendisinden başkasının kapısını çaldırtmasın. Allah bize yeter dostlar. Biz de peygamberler gibi, Allah dostları gibi böyle bir imana, böyle bir inanca sahip olalım inşallah. Evet, sizlere Allah'a emanet olarak bırakıyorum. Hoşça kalın, iyi günlerde kalın efendim. Kanalımıza üye olmanızı, abone olmanızı istirham ediyorum. Yeni videolarda buluşmak ümidiyle.